Şimdi değerli arkadaşlar, biz bu ayçiçek tarlasına geldik.
Kadar doldur.
Çeşit LG Tunca.
He, içine
Şimdi bunda cüce hastalığı denen hastalık var. Birçok yerde gördük. Şimdi söktüğümüz zaman bakın bu şekilde görünüyor.
Memeleri
Şimdi ben birini söktüm.
Ha, ilacı attık ya. Aynen.
Bakın arkasında beyazlaşma var. Yani bu da mantarın miselleri.
Çalıştırın abi, memelerden.
Ayrıyeten söktüğümüz zaman bakıyoruz ki köklerde şekil bozukluğu var. Normalde dimdik dümdüz gitmesi gerekirken L şeklinde şekil alıyor. Yaprakların üstte şöyle renk açılması oluyor. Buna cüce hastalığı deniyor. Şurada da bir örnek var. Yani bu sırada baya baya var. Bakın mesela şuna da yeni yeni geçmiş. Yani bulaşıyor bu hastalık. Şunda var mesela, cüce kalmış zaten. Boyundan da belli belli. Yani baya var. Şimdi geçerken mesela şuna yeni yeni atmış. Yaprak açılmaları yeni başlıyor. Buna mildiyo deriz. Yani ayçiçeği mildiyosu olarak literatürde geçer. Yani en güzel savaşım tekniği zamanında uygulanacak, tohuma uygulanacak metalaksil ilaçtır. Yani metalaksil içeren ilaçlardır. Yani tohum kaplaması yapılarak verilebilir. Bakın çoğu yerde renk açılması var. Hızlı bir şekilde var. Hızlı bir şekilde renk açılması olmuş. Sıkıntılar yaşıyoruz yani. Kökünü de gösterdim. Diğer arkadaşlarla beraber araziyi geziyoruz. Hem durdurmaya çalışacağız. Bir ilaç ayarlayıp mücadele etmeye çalışacağız. Bakın renk açılmasını görüyoruz. Yani bunun yaprak altları da böyle, yani misal kaynakları zamanla oluşuyor. Bakın buna da bulaşmış. Bakın buna da bulaşmış. Bakın şunun şurada da var. Yani baya baya var. Biz buna acilen müdahale etmemiz gerekiyor. Durdurabildiğimiz kadar durduracağız. Bakın küçük küçük kalmış, gelişmiyor. Yakalanan bitkiler küçük kalıyor. Bakın yandakiler büyümüş. Şu yakalanmış küçük kalmış. Şu yakalanmış küçük kalmış. Bakın sökeceğim. Söktükten sonra bakın kök düz değil. Yani farklı farklı yönlere kaçmış. Yaprak altlarına bakın şunu. Yani misel tabakası, beyaz tabaka canlı bir şekilde görülüyor. Her yerde yani. Bu tarla bu şekilde yakalanmış. Yani bu tarlada aslında epidemi yapmış diyebiliriz. Bu tarlada ayçiçeği mildiyösü epidemi yapmış.
Yer Cihanbeyli Günyüzü, Konya, Hüseyin Gökbaş abimizin arazisindeyiz. Yani bir sıra üzerinde yürüdüğümüz zaman birçok yerde bu şekilde denk gelebiliyoruz. Ben Ziraat Mühendisi Raif Temuçin. Şu an Boralar Tarım'da çalışıyorum. Beraber müdahale ediyoruz. Beraber Kamil abiyle tarlalara çıkıyoruz. Yine çiftçilerimiz bize ne zaman ihtiyaç duyarsa biz o zaman onların yanındayız. Bugün 19.06.2022 Pazar günü. Biz pazar günü, pazartesi günü, salı günü bakmadan devam ediyoruz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.